Bu dizelerdeki cümlenin ögelerinin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Kuliste yarasını saran soytarı gibi, seni görmeyeli. Kasketi eğip üstüne acılarımın, kardeşim olan gözlerini unutmadım. Unutmadım yüklemimiz. Nasıl unutmadım? Kuliste yarasını saran soytarı gibi, zarf tümleci var burada. Ne zaman unutmadım diyebiliriz. Seni görmeyeli, yine bir zarf tümlecimiz var. Nasıl unutmadım diye sorabiliriz tekrar. Kasketi eğip üstüne acılarımın, yine bir zarf tümleci bulduk. Neyi unutmadım? Kardeşim olan gözlerini, belirtili nesne. Hangi seçenekte bu sıralama verilmiş bakalım. Zarf tümleci, zarf tümleci, zarf tümleci, belirtili nesne ve yüklem C seçeneğinde verilmiş. Cevabımız C seçeneğidir.